Belediye Başkanımıza Profesör Doktor Alim Işık'a teşekkür ederiz. Yolu doğrultusunda köprü yaptık. Köy içi yollarımızın tamamı, baraj yolumuz, geçen yıl açılışı yapılan su deposu yolumuz, köyümüze ait tüm yollar asfalt olmak üzere kilit parke taşı ile tamamlandı. Bunun yanında Güveççi ve Okçu Mahallesi gençlerimizin faydalanacağı halı sahamız bu dönemde tamamlandı. Başkanımıza mahallemize sağladığı hizmetler için mahalle sakinleri adına teşekkür ediyorum.